Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A San Andreas Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada direkt telefon çaldı. Önce onu cevaplayalım da. Ya yine Catalina arıyor ya. Yine laf falan sokuyor.
Say what you gotta say. I ain't interested in
Evet, senin e, aptalca oyunlarına ilgilenmiyorum. Aptal oyunlar mı? Sen benim kalbimle oynuyorsun. Ne?
Change my
Lanet olsun. Numaramı değiştirsem iyi olacak. Bence de çok mantıklı bir e, çözüm C J. Neyse. Saçma sapan bir şekilde en sonki G T A San Andreas Mobile bölümünde Caligula's Gazinosu'nda Ken Rosenberg, Kent Paul'la birlikte falan iş yapmaya başlamıştık. İlk iş olarak da bu e, Rosenberg'ün Sindacco'larla başı ciddi anlamda dertteydi. O sebepten ötürü olarak da bunun üstünü kapatabilmek için, en azından kendimi beladan kurtarabilmek için dedi ki bize işte e, Johnny diye bir adam var. Bu hani Sindacco'ların çok önemli adamlarından bir tanesi, onu hastaneden al, ondan sonra Sindacco'ların olduğu mekana götür dedi. Fakat işler öyle yürümedi. E, hastaneye gittiğimizde Forelliler olsa gerek. Başka bir mafya ailesi Johnny aile hazırlık götürüyordu. Sonra biz kurtardık falan. Ondan sonraki görevde de bu sefer Rosenberg'le birlikte e, bu e, Johnny'yi ziyaret etmeye gitmiştik. Fakat C J'yi tanıdığında e, işler sarpa sarmıştı ve orada kalp krizi geçirip hayatını kaybettikten sonra da ciddi bir çatışma çıkmıştı. Rosenberg de tek parça halinde oradan çıkıp gazinosuna bıraktık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Daha fazla G T A San Andreas Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Fish in a Barrel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Buzi ne yapıyorsun ya? Aa, Bay Ranfali gelmiş. Ranfali hoş geldiniz. Ee, şeylerinizi, imzanızı alabilir miyim? Dedi Woozie. Oo, C J için de bu arada. Vay. Vay. Bugün keyif günü ha. Ee, baylar ya da e, size partner mi demeliyim? Aa işte ben bunu içerim. Ben de olsam ben de içerdim valla. Oh valla afiyet olsun, afiyet olsun. Evet, bedava görev yapmış olduk bu arada. Eskiden e, beta sürümünde falan bununla alakalı bir görev vesaire olduğu söyleniyordu. Fakat sonradan kaldırılmış, bedavadan bir görev yapmış olduk. Hatta oyunun yüzde kaçını bitirdik biz şu anda? yüzde yetmiş nokta beş oldu. Evet, sayıyor lan. Çok iyi. Neyse, oyunun yüzde yetmiş nokta beşini bitirip bu bölüm e, Madd Dogg'la tanışacağız. Yani Madd Dogg görevini sizlerle beraber yapıyor olacak. Bakalım yani. E, bu bölüm biraz kısa olacaktır. Çünkü halihazırda bedavadan dostu bir görev yapmış olduk. Yapacak bir şey yok. Hah, telefon çalıyor. Merhaba. K benim Ken.
E, hareketlerini yaptılar. Salvatore şimdi burada. Caligula'sı alıyor. Battı. İşimiz bitti. Bu bir savaş. Bu bir savaş. E, triadlar e, ziyaret vesaire falan yapıyorlarmış. Meşgulüm, sonra konuşuruz. Eyvah, Ken Rosenberg'ün başı belada. Hani e, Leone mafya ailesi falan vardı ya işte. Heh, onların lideri olan, patronu olan Salvatore Leone gelmiş. Onu da daha sonra. Evet, Madd Dogg görevi. Atla, lanet olsun, atla. Hadi hadi yapabilirsin, atla. Hey, ne oluyor, o kim? Aman aptalın önüne gideni. Madd Dogg. Madd Dogg mu? Allah, lanet olsun. Atla hadi hadi. Bütün parasını kaybetti. Borçlandı. Hey Madd Dogg, ne yapıyorsun orada aptal? Seni tanıyor muyum? Hayır, hiç de sanmıyorum. O yüzden kapa lan çeneni. Bu son geldi. Atlayacağım şimdi. Hayır hayır, sakin ol. Hala başarabilirsin. Hala sen bir gangstasın. Gram umurumda değil artık. Menajerim öldürüldü. Ee, aptalın biri <laughs> benim rhyme'ımı çaldı. Albümümü çaldı. Sonra Okçilok ünlü oldu falan. Fake gangsterler şu anda parayı kırıyorlar. Ben de burada derken. Hadi ama Dog. Yeni bir menajere ihtiyacım var sadece. Şu anda ona bakıyorsun. Hadi aşağıya in. Ya bırak da atlasın ya. Birazcık eğlenelim biz de. Ulan siz ne kadar soğukkanlısınız ya. Uzak durun lan, atlarım. Yemin ederim atlarım. Oo, oo, oo. Lan lanet olsun, hayır. Şu aptalı yakalasam iyi olacak. Bence de C J. Bence de. Bence de çok mantıklı. Ee, Madd Dogg'u kurtarmanın bir yolunu bul atlamadan önce. Tabii efendim, evet. Tabii efendim. Bir tane kamyon varmış, onu kullanarak Madd Dogg'u kurtaracakmışız. Okey. Seni bir öldüreyim shotgun'la. <clears throat> Çünkü neden olmasın. Bu arada <clears throat> yeni yeni uyandım arkadaşlar. Çok olmadı, ondan dolayı sesim biraz kötü gelebilir size. Kusura bakmayın diyerekten şov başlamalı. Size uyarıyorum, atlayacağım. Lan aşağıya bakmıyor mu lan? Adamın adam o kadar fark etmiyor ki aşağıya şu anda. Video kaç dakika oldu? beş dakika. Tamam ya, bir on dakika falan olur yaklaşık en azından. Atla aptal. Oğlum atlatmayın lan şu adamı. Manyaklar mıdır nedir? İşte bu. İşte son bu. Ben gider. Ben kaçar misali. Umarım doğru yerde duruyorumdur bu arada ya. Yani umarım doğru konumdayımdır tam olarak. Galiba evet. Yok değilmiş. Püh. Püh. You let Madd Dogg die diyor bir de ya. Ölmesine izin vermedim. Şeyini yapamadım sadece. Allah seni ne yapmasın ya. Hani bir tık yakında yaklaşayım falan dedim de. Yok, öyle yapmaya gerek yokmuş. Peki abi. Tekrar yapacağız görevi. Tekrar yapacağız. Ya illa bir kere faillemem lazım şu görevi ya. Failleme...
C J ne yapıyorsun sen ya? Yani aranızda on metre mesafe yok be. Ayıptır ya. Ben bunu hiç yaşanmamış farz ediyorum ve Madd Dogg'u kurtarmak üzere.
Show must go on. Stay back.
Peki abi. Bu sefer bir tık daha geride duracağım, tamam. Şurada. Tam şurada. Tamam. Bu sefer olur herhalde. Bu kıyafetlere ihtiyacın olmayacak. Hayda.
I'm gonna do it.
Zamanı geldi, yapacağım. Peki abi, tamam. Bekliyoruz aga. Bu sefer, bu sefer yap. Bu sefer ölmeyeceksin. Yani umarım. Oha, bu sefer de çok ileride kaldı. Hı. Tam bu sefer oldu. Ih, bağırsakları çıktı adamın. Dikkatli bir şekilde hastaneye götür. Ee, her bir çarpman hatan hayatta kalma ihtimalini azaltacak.
Sorry ass idiot. Am I still the top rapper, dude? Best there ever was. Second to nobody else, homeboy.
Ha.
Name's Carl.
Bu arada ismim Carl. Teşekkürler Carl. İh. Ulan Madd Dogg var ya, sen bu hallere düşecek adam mıydın be? Ama tabii buna e, bir yandan biz sebep olduk çünkü Okçilok istemişti bu rhyme, yani albüm şeyini, kitabını çalmamızı. Yani bir nevi e, bizim yüzümüzden adam ölecekti. Ama gelin görün ki adam bizim sayemizde kurtuldu. Yani kısacası <laughs> hatamızı telafi ediyoruz şu anda. Oraya hiçbir şekilde arabaya zarar vermek istemiyorum. <laughs> Adam boşu boşuna hayatta kalma şansı düşmesin abi, daha çok acı çekmesin. Bizim yüzümüzden yeterince acı çekti zaten, daha fazla acı çekmesin. Evet, geldik hastaneye bu arada. Evet, kurtuldu abi Madd Dogg. Güzel.
Hey, get yourself
Menajer, e, ünlü rapçimizin hayatını kurtarmış olduk.
Carl.
İyileştikten sonra seni stüdyoya götürürüz.
Saying I'm gonna need a new manager. Thought I might look you up.
Evet, menajer ihtiyacım olacak. İ- Şey yapmak ister misin? İlgilenmek istersin belki. Evet evet ben bunu yaparım dedi ve görev tamamlandı arkadaşlar. Şimdi oyunu seri bir şekilde kaydetmeye doğru gidiyorum. En yakın şuraya gideceğim bu arada ya. Ben şuraya gideceğim. Çünkü hani oyunu yüzde yüz tamamlayabilmek için geri kalan safe house'ları falan da satın almamız gerekiyor ya. Bu arada sürekli safe house diyorum. Aslında save house demem lazım da neyse, çok da problem değil. Video tam yaklaşık dokuz dakika oldu. Bu çöp araçla e, gider oyunu kaydeder. O zamana kadar videoda on dakika falan olur zaten. Sonra videoyu sonlandırırız abi. Sıradaki bölümde de açık dünya görevlerine tam gaz kaldığımız yerden devam ediyor olacağız bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Hangi açık dünya görevini yapacağım onu henüz şey yapamadım, hani bulamadım, düşünemedim ama büyük ihtimal moto kuryecilik yapacağım bu sefer de. Las Venturas'ta da bu tarz bir görev var çünkü. Onu yaparım büyük bir ihtimal.
Ondan sonraki açık dünya görevi de ee, şantiyecilik olur. Çok büyük bir ihtimal. Hatta önce şantiyecilik, ondan sonra onu yapmak daha mantıklı olur. Çünkü yani iyi para getiriyor şantiye falan da. Tabii kamyon görevleri beni kanser etmesi yetmiyormuş gibi de üstüne şantiyecilik yapacağız ya. Neyse, şantiye görevleri daha kısa sürüyor. Oha, on bin dolar mı? Koskoca Las Venturas'ta on bin dolara kalacak yer mi? Vay anasını be. Vay anasını be. Oteller sekiz bin, ben on bin o zaman ev alırım yani. Mantıken. Her ne kadar küçük olsa da problem mi? Hayır. Evet. The Meat Business'ın üstüne kaydettik abi. Evet sevgili arkadaşlar. Ee, bu bölümlük benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar, bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.